I'm sugar and spice.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu burada kaç gündür video çekiyorum. Sebebi baya bir işim vardı. Bugün yeni karakteri test edeceğiz.
Spars in your bars.
Ama böyle geçeceğim. Sonra maç yapıp kapatacağım.
Spark shields, branches bash.
Kısa olacak. Üzgünüm. Oo, ultisi nasıl?
Spars in your bars.
Tamam. Ben bunu alacağım arkadaşlar. Siz merak etmeyin. Hı? Hı? Tek hesapıma gir ve başlayalım. Bu arada Piper'ı kutudan çıkarttım. Star hediyesinden gizemli. Nasıl olduğunu ben bile bilmiyorum.
Give me some sugar.
O kadar şanslı mıyım ya? Nerede? Şurada, şurada. Gördüm, gördüm, gördüm. Sanma. He? Görmedim sanma. Meeple mı, people mı? Kafam karıştı. Görmedim sanma. Biz de keskin nişancıyız oğlum. Hop. Oh, hayır, hayır.
Oh, my stars.
Ya, kaybettim. Neyse. Başka bir maç oynayalım. Ha, knockout, knockout.
Come get it.
Çok iyi olur. Knockout oynayalım. Sonra maçı bitireceğim direkt. Çünkü kısa video çekmek istiyorum. Zaten çok bir video çeken sen değilim. Minecraft'a devam mı edeyim yoksa bırakayım mı? Sizin kararınız.
Come get it.
Hemen şunu.
I've got the recipe. Free candy!
Hı. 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 Of. Arkadaşlar çok zor. Yes be.
Free candy!
Bizim takım kral.
Haters hate, skaters skate.
Kulübümüze katılabilirsiniz. Prolar Kulübü. Şu an açık mı bilmiyorum. Kaç gündür kanala giriyorum, video atmıyorum. Çok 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 özür dilerim. Baya bir işim vardı.
Free candy!
Hı? Siz kulak asmayın onlara.
Your manners.
Goodness gracious.
Hadi hadi Mandy. Ya şunu yap. Yok. Yoksa delireceğim Mandy senden dolayı.
Hate is hate. Skate is skate.
Mandy çok kötü oynuyorsun Mandy. Çok kötü oynuyorsun.
Free candy!
Arkadaşlar inşallah video telif yemez. Ona şükredeceğim. Kanaldan da orada haberleri duydunuz mu?
Free candy!
YouTube'da gezinirken short'ta ne gördüm söyleyeyim mi? Bir dahaki videoya kalsın. Hadi. Hadi. Şu kupayı alalım. Çık. Ve dur bunu da açalım. Güzel. Ya. Şimdi bizi uğraştırma. Ya geç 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 geç. Hadi. Arkadaşlar hadi bay bay. Bye.